Mais importante do que jogar bem era hoje garantir os três pontos, eh, num campo difícil. E nós, o que eu tenho em termos de, durante estes anos, é que jogos, depois de estar duas semanas sem os jogadores nas seleções, são sempre jogos muito complicados. Nós apanhamos um adversário que é um adversário difícil. Um
Benim yıllardan beri edindiğim tecrübenin bana öğrettiği bir şey var. İki haftalık böyle milli maç aralarının ardından oynanan karşılaşmalar her zaman zor olmuştur. Bu akşam aynı zamanda zor da bir takıma karşı oynadık. Agresif ve iyi bir futbol ortaya koyan bir takıma karşı oynadık. Bu anlamda bizi zor bir karşılaşma bekliyordu zaten. Aynı zamanda bu milli maç arasının ardından oynamak ki milli maç arasında bildiğiniz gibi takımımızın yarısından çoğu bizimle beraber değildi. Ve bizimle beraber antrenman yapma fırsatı bulamadılar milli takımlarına gittiklerinden dolayı. Ki milli takımlara oyuncular gidiyorlar ve oralarda farklı antrenman metotlarıyla çalışmak mecburiyetinde kalıyorlar. Ve bu antrenman metotlarıyla çalıştıktan sonra uzun ve yorucu seyahatlerin ardından tekrar buraya dönüyorlar. Ve bu anlamda bizim için hiç de kolay olmadı bu hafta işimizi yapmak. Çok fazla sayıda sakatımız vardı aynı zamanda ve bu da bizim işimizi zorlaştırdı. Bunların hepsini bir araya getirdiğimizde teknik açıdan bakarsak iyi bir oyun olmadı bu akşam bizim için. Çok daha iyi futbol ortaya koyduğumuz maçlar olmuştu bu sezon şu dakikaya kadar, bugüne kadar. Ama bu akşam üç puan bizim için çok önemliydi. Böyle zorlu bir sahada üç puanı almak istiyorduk ve bu hedefimize de ulaştık. Bu anlamda çok mutluyum. Oyuncularımın birçoğu kendini bu akşam adadı gerçekten oyuna. Ellerinden gelenin en iyisini vermeye çalıştılar ve bu mücadeleyle biz bu akşam üç puanı aldık. Aynı zamanda Mehmet Topal bu akşam kendi mevki olmayan bir pozisyonda stoperde oynadı. Ve onun o pozisyona göstermiş olduğu adaptasyon, o pozisyona göstermiş olduğu uyumdan ve performansından dolayı çok mutluyum. Takımın göstermiş olduğu bu ruhtan ve takım halinde gösterdiği performanstan dolayı mutluyum. Ligler sadece hep iyi oynayarak kazanılmaz. Ligler kötü oynarken de kazanmayı bilerek kazanılır. Liglerde böyle şampiyon olunur ve biz de bu akşam bunu başardık. Bu açıdan bizim için çok önemliydi.
Uh, tivemos duas semanas sem uh, praticamente uh, mais de metade, mais de metade dos jogadores. Eles vêm, vêm cansados das seleções.
Bizim adımıza iyi bir futbol yoktu bu akşam sahada. Bundan çok daha iyi oynadığımız maçlar olmuştu. Bir önceki soruda da belirttiğim gibi. Ama bu zorluklar altında, bu şartlar altında bu akşam burada takımımın gösterdiği mücadeleden dolayı gerçekten çok memnunum ben. Takımım bu akşam takım ruhunu kelimenin tam anlamıyla ortaya koydu ve takım ruhunu gösterdi bu akşam takımımız herkese. Ozan, Raul, aynı zamanda stoperde oynayan Mehmet Topal, bu akşam yeniden şans bulan Kadlec iyi bir performans ortaya koydu bu oyuncularımın hepsi. Daha sonradan oyuna giren Oyun içerisinde şans bulan diğer oyuncularım da iyi bir performans ortaya koydu. İyi mücadele ettiler bu şartlar altında. Ve dediğim gibi takım ruhu vardı bu akşam sahada. Bizi bekleyen zorlukları biliyorduk ama bu zorluklar altında üç puan almak, bu şartlardan üç puanla ayrılmak bizim için çok önemliydi. Bu nedenle mutluyum, bunu başardık.
Com golos, e provavelmente vem daí, vem daí, mas eu, eu recordo que, por exemplo, dos três centrais,
Fazla sayıda bitiricilik antrenmanı yapıyoruz. Yani son vuruş antrenmanı çok fazla sayıda yapıyoruz. Çünkü çok gol atmak istiyoruz ve bunun üzerine çok çalışıyoruz. Çok fazla sayıda şut atıyoruz antrenmanlarda. Hemen hemen her antrenmanda biz bunu yapıyoruz. Muhtemelen bundan dolayı kasık bölgesindeki kaslara çok fazla yük binmiş binmiştir diye düşünüyorum. Ben bundan kaynaklandığını düşünüyorum o sakatlıkların. Çünkü ben ofansif bir takım oluşturmaya çalışıyorum. Hep daha fazla gol istiyorum takımımdan. Çok fazla gol atan, hücum eden ve e, pozisyonları gole çevirmeyi bilen bir takım istiyorum. Bundan dolayı o, o bölgedeki sakatlıklar gerçekleşmiş olabilir.
e de repente veio aquela chuvada, aquela chuva toda e, e ela ficou uh, para compras com as mulheres, não. Vocês vão às compras?
Siz eşinizle alışverişe gidiyor musunuz hiç?
Não.
No.
Nunca.
Asla.
Eu normalmente, normalmente fico no, normalmente fico no carro à espera que ela faça as compras e depois vou ajudá-la a pôr as compras.
As vezes.
Normalmente é assim, mas desta vez, desta vez teve que ser diferente. Desta vez teve que, teve que ajudar. Não é?
Az önce de yayıncı kuruluş bu soruyu sordu. Orada da buna benzer bir cevap verdim. Birazcık daha detaylı açıklayayım. Ben bir teknik direktör olmanın dışında aynı zamanda bir babayım, bir eşim ve benim de bir ailem var bildiğiniz gibi. Eşim o gün yaya şekilde markete gitti ve markete gittikten sonra bir anda yoğun bir yağmur başladı ve orada küçük bir su birikintisi.
Eles que três filhos comem muito, pá. <laughs> A comida desaparece no instante de casa.
Aynı zamanda üç tane oğlum var ve çok fazla yemek yiyorlar. Sürekli yemek bulundurmamız lazım evde. Bu yüzden eşim sık sık alışverişe gitmek zorunda kalıyor. Dediğim gibi orada e, yoğun bir yağmur bastırdı ve orada gördüğünüz o su birikintisi oluştu. Eşim adeta hapis kaldı aslında. İçeride alışveriş merkezinin otoparkındaydı eşim ve otoparkta hapis kaldı. Çıkamıyordu hiçbir şekilde. Ben de oraya gidip onu almak mecburiyetindeydim ve öyle de yaptım. Ben oraya gitmek zorunda kaldığım için gittim aslında. Ama çok normal, her babanın başına gelebilecek bir olaydı. Her ailesi olan normal insanın başına gelebilecek bir olay. Benim için yeni bir haber değil, benim için yeni bir olay değil. Çünkü ben haftada üç kez aslında o markete gidiyorum. Yani beni çok sık görebileceksiniz artık oralarda. O suya girmek zorundaydım. Aslında ben eşime başka bir teklifte bulundum. Eşime seni sırtıma alayım ve karşıya seni de geçireyim. Sen suya girme teklifinde bulundum ama o kabul etmedi. Eğer kabul etseydi sizin için haberler çok daha güzel olurdu. Çok daha güzel fotoğraflar çıkardı sizin için. Herhalde daha komik olurdu ve daha çok hoşunuza giderdi diye düşünüyorum.